Ancak bir saatçinin yüzü bu kadar tuhaf, şaşırtıcı olabilir. Her şey var bu yüzde. Keder, korku, aşk, bir harita. Yanılmamışım.
Senin cinsinden hiç değil o.
Bana onun rüyalarını bir daha anlat.
İnsanlara saatleri anlatmak istermiş. İnsanlar da o zaman kederlerinden kurtulacak, hikayelerini anlatabileceklermiş.
Onun kelimeleriyle söyle.
Onun kelimeleri yoktu sanki. Bazı insanlar vardır. Hikaye anlatırlar sana. Eve döndüğünde kafan bu hikayelerle doludur. Ama adamın söylediği tek kelimeyi hatırlamazsın.
Rüyalarımda ne güzel şeyler görüyorum. Ama sabah uyanınca hiçbirini hatırlayamıyorum. Hatırlayabildiklerim yalnızca bunlar. Bir ayna, bir ütü, bir lamba. Gülüşü nasıldı?
Kimin?
Saatçinin.
Kederliydi.
Kederliydi değil mi? Beni ona götür.
Başka fotoğraflar da var. Bakmayacak mısın?
2 yıl birlikte aradık. Şimdi beni ona götür. Lütfen.
Şimdi mi?
Hı, şimdi.
Aradığın değil o.
Babam astı onu. Beni korusun diye. Tam 20 yıl sonra bu arabayla bir yüz arayacağımı biliyordu çünkü. Babam hep bir gün kasabaya döneceğimizi söylerdi. Bunu orada güzel Arap atlarına takarlarmış. Benim iyi ata binmemi isterdi hep.
Evden mektup geldi. Babam hastaymış.
Birçok kere bütün o yüzlere neden baktığımı sana anlatabileceğimi düşündüm. İnsanlara bakınca anlatmak istiyorum. Sonra ama anlatmak istemiyorum. Hangisi?
İlerideki.
Parmağınla gösterme.
Şimdi oduncu önünden geçti. İşte orası.
O mu?
Değil.
Tabii değil.
Kemerleri sıkmazsanız ben bu işte yokum dedim. Abi kemerler olduğunu ne biliyorsun? Sen ne diyorsun? Ben bu şehre ilk geldiğim gün otel odasında vallahi 7 kişi. Sonra tabii derdini anlatabilirsen anlat.
Dükkanın olduğuna emin misin?
Eminim.
Acaba beni nasıl karşılar?
Merhaba. Nasılsınız? El sıkışacağız. Ona babamı anlatacağım. Ellerini bir daha anlatır mısın?
İşini bilen eller.
Gülüşü? Gülüşü nasıldı?
Kederliydi.
Sinirlerim bozuldu.
Eskiler alırım. Eskici. Hani eskici. Eskiler alırım.
Bak o. İşte o.
Göremiyorum.
O işte.
Kaybettik.